Başkanım?
Sayenizde
Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, Covid-19 tedavisi gören ve taburcu olmaya gün geçtikçe daha çok yaklaşan Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'i ziyaret etti. Rektör Özkan ziyaretinde Böcek'e nasıl hissettiğini sordu. Başkan Böcek ise tedavisinin ardından 100 günü geçtiğini, sağlık çalışanlarına ve kendisine dua edenlere teşekkürlerini sundu. Özkan ve Başkan Böcek'in ziyareti sırasındaki görüntüleri ise sosyal medyada paylaşıldı.
dualarım size. Teşekkür ediyorum her şey için.
Sağ olun.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, tedavi gördüğü Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ndeki odasından ilk kez Türkiye'ye seslendi. Taburcu olmaya hazırlanan Başkan Böcek, "Nasılsınız başkanım?" diye soran Özkan'a sayenizde iyiyim yanıtını verdi.
Antalya içinde.
Çok teşekkür ediyorum her şey için.
Sağ olun. Geçmiş olsun. Allah bir daha
Böcek tüm sağlık çalışanlarına ve kendisi için dua eden herkese teşekkür etti.
Sayenizde şu anda 100 günü geçtik.
Profesör Doktor Özlenen Özkan her hastalarıyla yakından ilgilendiklerini belirterek, "Siz Antalya için önemli bir isimsiniz. Çok mutluyuz sizi böyle gördüğümüz için. İnşallah görevinizin başında da en kısa zamanda sizi görmek istiyoruz. Bakışlarınız enerji dolu zaten. İnşallah çok iyi şeyler yapacaksınız. Antalya için geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin" diye konuştu.
Yani dualarım size. Teşekkür ediyorum her şey için.
Rektör Özkan ziyaret sonrası sosyal medyadan yaptığı paylaşımda, "Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımızı sabah saatlerinde ziyaret ettim. Kendisi bomba gibi. Taburcu etmeye hazırlanıyoruz. Başkanımız sağlık çalışanlarımıza teşekkür etti ve bir an önce görevinin başına geçmek istediğini söyledi. Her şey dilediği gibi olsun" ifadelerini kullandı.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum her şey için.
Geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.